Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Melon Sandbox'ta RP yapacağınız zaman veya almak isterseniz alabileceğiniz modları göstereceğim. Bu part 2. Part 3'e de uzayacak bu video. Yani öyle düşünüyorum ama hemen canınızı sıkmayın çünkü yani ben part 1'i, part 2'yi ve part 3'ü her ne kadar varsa aynı anda yayınlıyorum. Yani part 1'den gelenler burayı biliyordur. Sonuna kadar izlediyse. Onlar atlayabilir. Ben hepsini aynı anda yayınlıyorum. Sırasına göre bir karışıklık olsa da ama neyse. Bu arada mesela ben üstüne nokta olanları gösteriyorum. Ama mesela hepsini bir videoda göstermemiştim. Mesela bunu bir videoda göstermemiştim ve bunu almak isterseniz <clears throat> pardon adına bakarak workshop'tan alabilirsiniz. Bunun iyi yanı da zaten bedava olması çoğu şeyin. Birinci şeyden gelenler bilir. Part'tan gelenler bilir. Benim 1000 Melcoin'im bir ev için boşa gitti. Elim falan çarptı. Neyse, ben hiç canınızı sıkmadan başlıyorum. Dominator 3 adlı bir arabamız var. Çok karışık ve biraz kastırıyor. Şöyle bakalım. Bu ne? Ya bu şey yapmasını mı sağlıyor? Aracın daha düz olmasını sağlıyor. Ben biliyorum bunu. Ya Allah. Biraz fazla kastırdın aga. Bakalım bir. Ya şöyle göstereyim. Neredeydi lan o? Buradaydı. Bak, jiroskop diyorlar. Bakın hiç şey olmuyor. Freeze rotasyonunu freezelediğimizde de aynı şey oluyor ama yani bu gemilerde de var bu sistem. Herhalde ona benzer şeylerde kullanmak için yapmışlar. Bunlar uçaklarda var genelde. Gerçeklerde var mı bilmiyorum ama bu şeyde var, oyundaki uçaklarda. Bu ne? Bu şey herhalde turbo, evet, arkasında bir şey var. Bu şey her şeyde şey diyorum. Bakın arkasında bir şey var. Arkasında bir elektrikli teker var. Bu da içeri sokuyor. Bakın görebilirsiniz, mor bir ışık var orada. Heh, gözüktü.
Gördüğünüz gibi içe alınabiliyor. Yani kolay bir sistem. Şeyini kapatmış. Kolizyonunu. Ve bunlar ateş ediyor mu? Yok. Yani böyle bir araba. Ama şu biraz fazla kastırıyor. Ne bu? Bu da götürüyor da çok basık yaptı arabayı. Neyse ve çok kastırıyor. Öbür şeyin modumuza geçelim. Oğlum yine şey diyorum. Impulse Cannon. Bu şey ittiren bir makine. Aa, çok güzel yapmışlar şeyini. <laughs> Şeyini demeyeyim artık. Şeyi. Lan dilim uyuştu herhalde, bilmiyorum. Güzel yapmışlar bunu. Gördüğünüz gibi. He, itme gücü kullanan motoru şey yapmışlar. Kullanmışlar burada. Yani bu şey için diye görmüştüm. Ya bunun için ya da barel ya şeyleri. Oğlum ne oldu bana? Neyse. Daha çok RP'lerde kullanmak için. Barelleri şey yapmak için. Neyse artık şey dememe bir şey demeyeceğim. Yoksa her zaman kendime kızacağım. Gördüğünüz gibi. Bir de barelleri şey yapalım. Barel diyordu değil mi? Türkçenin içinden geçmediğime emin olmam lazım. Şeyde tamam kızmayacağım kendime. Yani workshop'ta açıklamada yani bu şeyin fotoğrafında barel attığını söylüyordu. Bu olmadı sanırım. Ama mayında filan işe yarıyor. Mayının arkasına C4 filan bağlarsınız iyi olabilir bakın. Böyle durduralım. Reklam gelmiyor çünkü interneti kapattım. Beleşçiyiz biraz. Yapalım. Aa, şey patlayabilir. Şey C4. Aa, patlamadı. Tabi düz gelmesi lazım ve C4'ün uçmayıp Patlamamız, uçmayı şeyde patlaması lazım. Tamam, kızmıyorum. Kızmıyorum kendime. Ya bu aralar bir hasta gibiyim. Ama buna rağmen video çekmek istiyorum. Hem oyun eğlence niyetine hem de yani sizin için. Teleportals yani teleport portallar. Yani bunu merak ediyorum. Melon Sandbox'ta bunu nasıl yapmışlar? Yani bazıları şey, bazıları nasıl diyeyim? Paralı. Ama Melon Sandbox'ta bunu yapmak biraz imkansız geliyor. İçine bakalım ne var. He. Sensör ve şeylerle, anakartlarla yapmışlar. Yani ışınlanmasına kodlanabiliyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Tekrar bakalım. Ya da bunu portala giren kısmı orada da, ama ben niye konuşamıyorum? Portala giren kısmı orada da spamlıyordur ama buradaki yok oluyordur. Tabi giderken minik aksaklıklar yaşanabiliyor. Öbür ya gösterdiklerimin hepsi bedava ama öbürleri bedava mı bilmiyorum. Trailer yani arkadaki ne denir ona? Arabaların arkasına takılan yani karavan gibi şeyler olur ya. Takma yerleri. Burayı neden ışık yapmamışlar anlamadım. Neyse boş verin. Bunu daha çok kendi modlara takmanız için, kendi modlarınıza takmanız için. Mesela benim bir arabamı bulalım. Mesela bu buna uyar. Rahat. Şöyle yapıp donduralım bir dakika. Şöyle bir şeyle bağlayalım ki aşağıya doğru. Ama bunlar iple bağlanmıyor ki. Yani uzaktan bağlanmıyor ki. Direkt arabaya bağlanıyor. Hafif öne kalkık olsa bir şey olmaz.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet, böyle yapmak daha mantıklı olabilir. Bakalım oldu mu? Evet, gördüğünüz gibi oldu ve arabanın hareketlerine göre, nasıl desem, arabanın hareketlerine göre hareket ediyor. Çünkü o dönebildiği şeyle yaptık. Siz şey demeyi bırak, demeyi bırakmak istediğim gibi şey demeyi de bırakmak istiyorum artık. Neyse, yaylanıyor arabanın hareketlerine göre. Bu arada bu araba da güzel bir araba. Şöyle geri gidebiliyor, ileri gidebiliyor. Bir de sport modu var. Her Mercedes'te olduğu gibi. Yani her Mercedes demeyeyim de. Ve ışıkları var. Açılıyor. En sevdiğim iki şey de şu. Bu olmayabilir. Gördüğünüz gibi arkası açılabiliyor arabamızın. Ve önü açılıyor. Gördüğünüz gibi. Allah. Kapatabilir miyiz artık kaputumuzu? Heh. Sadece arabanın görünüşü biraz kötü. Yani tuğladan yapmışlar ama yani idare eder. İçine de bir şeyler koyabiliyoruz. Mesela kaçak götürelim bu melonu. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Böyle kaçak götürebiliyoruz. Necmi mesela bir ülkeye kaçak görüyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. RP'lerde kullanabilirsiniz. Ayrıca sürtmüyor. Sadece içeride böyle oturmasını veya yatmasını sağlarsak karakterler böyle hareket etmez. Bir kaza anında ne oluyor? Bakalım, sport modu açtık. Yani kaza modunu <laughs> açtık diyebiliriz. Hafif çok kasıyor. Dur, ileride nerede var? Çok kasıyor. Çünkü biraz hızlı gidiyor ve birkaç şey var. Yani minik şeyler, minik yok. Yani minik ne denir bunlara? Yokuş benzeri tümseklerde çok bir şey olmuyor arkadakileri. Bak arkadaki elma, yani fren detayı olarak yapılan elma gitti şu an. Yani bunu direkt ışık da yapabilirlerdi. Kırılmaz yapıp. Ha, bir de şu var.
Arabaya ağır geliyorsa diye arkadaki o karavan ya şey işte. Bunu takabiliyorsunuz, hızlandırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi karpuzumuz yani melonumuz gitti. Çünkü büyük tümseklerde çok dayanamıyorlar. Ama tekere çarpmıyor veya değmiyor karakter. Bu iyi olmuş. Aha bakın şimdi ne olacak? İçerideki adam öldü daha. Hem yaralandı. Bismillah. Aa, Necmi gidiyor. Necmi'ye doğru çarpacak. Adam yaşıyor rahat. Necmi onu korudu. Eşek. Neyse. Bu son modumuz yani çünkü part bitiyor. Kimse izlemiyor. O yüzden düzlük alan. Ha, şey bu. Daha çok komedi için kullanılabilir. Ya da dövüşte. Bakın mesela. Böyle bir şeyler yaptık. İlk kim öldü? Bu öldü. Yani öldü derken yani en fazla yaralı olan bu. Diyelim ki bu hala şey yapabiliyor, yaşayabiliyor. Ama bunda ağır yaralar var. Kol kopması ve kafadan yaralar gibi. O yüzden komedi olarak yapabiliriz. Basit diyelim. Allah. Mesela yapayım ben. Ne oldu la? Bir kötü söz değil de. Nasıl bir şey diyeyim? Ne oldu la? Eşek bana sataşmayacaktın. Evet. Neyse. Otistik gibi oldum biraz. Şimdi 3. parta geçiyoruz. Neyse. Yani artık şey dememek için neyse diyorum. Size dediğim gibi 1'i, 2'yi, 3'ü partları yani aynı anda yayınlıyorum. Yani sıkılmanıza gerek yok. Bunu yapmak yerine neden hepsini aynı anda yayınlamadığımı yani hepsini aynı anda değil de tek bir videoda yapmadığımı sorarsanız yani hiç izlenmiyor. O yüzden neyse, ben de bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.